Önümüzde Berat geliyor. Berat. Oradan oraya atlayacağız ama biçimlendi laf da onun için söylüyorum. Kudret öyle getirdi. Ne demek berat? Ne demek berat? Berat'ın Türkçesi. Nişan demektir. Nişan, kağıt parçası değil. Nişan, madalya, rütbe. Berat o demektir. Bu rütbeyi nasıl beşeriyet birbirine verirse maddede beşer rütbe verir. Mana rütbesini de adama Allah verir. Mana rütbesini de adama Allah verir. Beşer elinden olmaz o. Allah verir onu. Ha. Şimdi bizim Müslüman camia ne yapıyor? Efendim diyor, ben diyor beratımı alacağım. Solumdan alırsam o sene ölürmüşüm. Öyle diyor. Bırak böyle saçma sapan şeyleri, İslam'da yok böyle şey. Yok solumdan alırsam ölürmüşüm, sağımdan alırsam amuda kalkarmışım. Böyle saçma şey olmaz. Bunları getirip getirip İslam'a yükleye yükleye bu hale geldi zaten. Yükleye yükleye bu hale geldi. Hayır, öyle değil. Eğer düşünmek istiyorsan asıl olanı söyleyeyim, Allah Resulü'nün lisanından da onu düşün. Acaba hiç olmazsa bu seneye kadar beni getiren Allah defteri ilahiyesine benim ismimi kaydetti mi? Düşün, onu düşüneceksen onu düşün. Bana insan diye bir rütbe verildi mi? Onu düşün. İnsan rütbesi verildi mi? Niçin? Zira Cenab-ı Allah'ın evamir emirlerine, nehilerine muhatap olan mahlukat içerisinde yegane varlık insandır. Allah hayvana hitap etmez. İnsana hitap eder. Allah cümlemize insan olmayı nasip etsin. Sen o insan oldun mu? Hazreti insan diyor Allah. Bak benim diyor bir edebim var, edebim. Nezaketi ilahiyem var benim. Sen onu bilir misin kulum? Bilemem ya Rabbi. Bak ben sana Hazreti insan diyorum. Niçin? Habibimin yüzü suyu hürmetine sana Hazreti insan. Ona da onu diyorum. Ona da, ona da, ona da, ona da. İnsan olana Hazreti insan diye hitap ediyorum. Gelin birbirinize sarılın, birbirinizin kafasını koparmaya uğraşmayın. Sarılın birbirinize ki ben sizden hoşnut olayım. Çünkü Allah Resulü ne dedi? Ettehiyyatü lillahi de, değil mi? Okuyoruz aşağı doğru. Selamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Şırak diye ümmetini sokuverdi huzur ilahiyeye. Sen dedi buraya kimse giremezdi, ümmetini koydun Habibim. Madem ki sen layık gördün, iman pasaportunda imzan var, ben de kabul ettim. Hepsini affettim dedi. Hepsini affettim. Hatta Merkez Efendi Hazretleri Fatih Camii'nde vaaz ederken, bizim gibi tabii böyle boş teneke konuşmaz, koca bir veliyullah, şöyle bir defterine, kitabına bakarken bir de cemaate baktı. Baktı, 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 şak kapadı kitabı. Aynen biz de söylüyoruz, naklediyoruz. Kapat. Ey dedi aşıklar, ey aşık-ı sadıklar, Allah Resulü'nü canından ziyade sevenler. Vallahi de, billahi de, tallahi de bütün müminler en günahkarından en yükseğine kadar hepsi cennetliktir dedi. Bak Fatiha dedi, indi aşağıya.
Efendim sen ne yaptın? Ne yaptın? Bütün milleti cennete soktun ya. Cehennem ne olacak? Cehennem kafire dedi, mümine değil. Onun gönlünde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın imanının tasdiki var be. Adam ağzını açtı mı Muhammedun Resulullah diyor ya. Allah diyor ben haya ederim. Haya, onu koymam cehennemime. Onu cehennemime koymam. En günahkar mümin girdiği zaman cehennem feryat ediyordu. Resul-i Kibriya'ya haber verdi. Ya Rabbi üzerimdeki sırattan bir mümin geçiyor. Hardal tanesi kadar imancı var onun. Ne olur çabuk geçsin, cehennem ateşi sönmek üzere diyor. Çabuk geçsin. Al onu ya Rabbi üzerimden. Ama sen sür yokuşa, sür yokuşa, milleti doldur cehennemden içeriye. Sağa baktın kafir oldun, sola baktın bilmem ne oldun, öyle bilmem ne yaptın. Adam camiden içeri girmiyor. Anasını babasını beğenmiyor. Müslümanla oturup kalkmaya tenezzül etmiyor. Ondan sonra hangi zamanda, ne demek hangi zamanda yaşıyoruz? İslam'da zaman zemin yok. Allah hepsini senin emrine vermiş kardeşim. Biz insan olalım, zaman da boyun eğer sana, mekan da boyun eğer sana, hayvanat da boyun eğer, beşeriyet, şecerat, cemadat, nebatat, hepsi sana boyun eğer. Senin emrine verdim. Seni onun emrine verdim demiyor ki. Ne demek? İşte ahir zaman çocuklar. Çok ayıp laf o. Çok ayıp bir laf. Bütün gençler hepsi bak pırlanta gibi çocuklar. Bunlar şimdi arkadaş edindiği zaman bu bahisleri açsa, ki açıyorlar biliyorum. Bu bahisleri açtığı zaman bu çocuğun arkadaşı kendisinden iğrenir mi, imrenir mi? Muhakkak ki imrenecektir. Bitti. Mesele kalmadı o zaman. Neyin davasını güdüyoruz yani? Neyin? Niçin? Cenab-ı Allah şu idrak edeceğimiz Leyle-i Berat hürmetine bizi şekilcilikten, taklitten, bilhassa taklitten kurtarsın inşallah.